16. ayete geçelim o zaman. Hatta son ilave de yapalım şeye 15'e sonra geçeyim. Mesela burada not almışım. Çok da güzel bilgi bununla ilgili. Onu da paylaşalım. İstismar, bu bahsettiklerimiz hep istismara giriyor zaten. Verilen ilmin ya da verilen nimeti istismar olmuş oluyor. Bu bahsettiğimiz olumsuzluklar. Süleyman Aleyhisselam'ın farkı istismar etmeyip teşekkür etmesi. Bu teşekkürü de onun yolunda kullanmasıyla, onun istediği şekilde yönlendirmesiyle yapıyor. Bunun zıttını da zaten Allah-u Teala Araf suresinin 174 ve 175. ayetlerinde tarihte de Belam ismiyle bilinen şahıs üzerinden veriyor zaten istismarın nasıl yapıldığına dair. Kendisine verilen ilmi hakikati bilmesine rağmen yanlış tarafın yolunda tercihini yapıyor. İşte dünya menfaatlerinin albenisine kanarak diyelim ya da dünyanın işte eğlencesine ya da o anki sunulan tekliflere kanarak sahip olduğu ilmi ve gerçeği bilmesine rağmen kendini o safta tutamayıp karşı tarafın inkar edenlerin ya da zulmedenlerin tarafında bulmuştu kendini ki bu da aslında kendisine verilen ilme nankörlük etmiş olduğunu gösteriyor. Çok güzel bir detay bilgi paylaşmak istedim. 16. ayet. Ve verasi Süleymanu Davude ve gâle ya eyyühen nâsu ullimnâ mantikat tayri ve utine min kulli şeyin inne hâzâ lehuvel fazlul mübîn. Süleyman Davud'a mirasçı oldu ve ki ey insanlar, bize kuşların konuşma dili öğretildi ve bize her şeyden bol verildi. Hiç şüphesiz bu apaçık olan bir üstünlüktür. Süleyman Davud'a mirasçı oldu. Burada miras konusunda ulemalarımızın, tefsir alimlerimizin farklı görüşleri var. Kimisi mesela Hasan-ı Basri hatırladığım kadarıyla malından bahsedildiğini, malı üzerine mirasçı oldu deniyor. Diğeri itiraz ediyor, yok malına olamaz çünkü peygamberler miras bırakmaz deniyor. Onların mirası sadakadır diye Efendimizin de zaten buna dair hadisi var biliyoruz. Genel görüş kısacası ortak nokta şu. Buradaki mirastan anlamamız gerekenin hem hükümdarlık hem peygamberlik ikisinin yani hem mülküne hem peygamberliğine mirasçı kılındığına dair.
Bunlar ikisi de hükümdar peygamber.
Diğerlerinde de öyle miydi abi? Yani Hazreti İbrahim'in oğullarında da aynı şekilde mi? Yani İsmail'le de
Şey mi?
Ama onlar hükümdar değil.
ya varis kılın o zaman peygamberliğini dersek biraz şey olmuyor mu?
Malı
Yani Hasan Basri'nin mantığı daha doğru gibi geldi bana da o yüzden.
Ya hani şöyle ama sadece mal yönünden olsa deniyor ki daha başka evlatları da var.
soyundan değil, onu seçtirdi. Kral.
Onların da hani malda hakları var. İşte hani burada genel kanı maldan ziyade işte mülk ve hükümdarlık ve peygamberlik olduğuna dair görüş var. Ben onu paylaşmak istedim sizinle ama dediğim gibi birçok farklı görüş de var. Araştırıldığında zaten görebilirsiniz. Tabi burada mesela baktığımız zaman Davut Aleyhisselam'la Süleyman Aleyhisselam sultan olan peygamberlerdendi.
Bunlar ikisi sultan peygamber.
Ama biraz daha ileri gittiğimiz zaman Zekeriya Aleyhisselam'la Yahya Aleyhisselam kurban olmuşlardı. Mesela ikisi Hazreti Davut'la Hazreti Süleyman zamanın yükselen bir dönemine denk gelmişlerdi. Sultan olmuşlardı. Fakat Zekeriya Aleyhisselam'la Yahya Aleyhisselam biraz daha ilerleyen zamanda bunlar da zamanın işte gerileyen bir dönemine denk gelmişti. Kurban olmuşlardı. Ama ortak noktaları neydi? Aslında ikisi de sultan olan da kurban olmuştu. Kurban olan da sultan olmuştu. Ortak noktaları hepsi de görevini layıkıyla yerine getirmişlerdi. Ortak noktaları olarak bunu görebiliriz. Yani görevlerini her şartta, her koşulda yerine getirmişlerdi ve başarılı olmuşlardı. Dolayısıyla buradan şu mesajı da alabiliriz. Başarılı olmak için ya da Allah'ın istediği şekilde bir hayat sürebilme adına bir emek vereceksek sultan olmaya da gerek yok, kurban olmaya da gerek yok. Yapmamız gereken hangi zamanda geldiğinin önemi yok. Yapmamız gereken üzerimize düşen neyse layıkıyla yapmaya çalışmak. Hiçbir engeli, hiçbir mazereti ortaya sunmadan elimizden geldiğince bunu bize düşen görevi her neyse artık şerse bunu ortadan kaldırma adına emek sarf etmek, hayırsa buna teşvik edici hamleler yapmak, bunlara elimizden geldiğince emek sarf etmek, kendimizi buna adayabilmek. Böyle bir mesaj çıkarabiliriz buradan. Ayetin devamında bize kuşların konuşma dili öğretildi diye çevirmiş ama bunu daha çok kuşların mantığı diye de algılayabiliriz. Mantıkı tayr.
Yani bundan anlamamız gereken kuşların hareketlerinden ya da yaptıkları tavırlardan söylemek istedikleri, verdikleri mesajı algılamak. Kuşların kuşça hareketlerinden dışarıdan insan olarak onları algılayabilmek. Böyle bir ilim olarak düşünebiliriz. Tabii bu çok mesela içine girdiği zaman insan bunun ne kadar farklı anlamda yaklaşanlar olduğu da ya da buna itiraz edenler olduğunu da görüyorsun. Çok detaylı ya da çok tartışmalı mı diyelim ya da farklı görüşlerin buna itirazların çok olduğu bir alan. Bunlara giremiyoruz maalesef. Dolayısıyla ben hani benimsediğim görüşü söyleyeyim. Ama birkaç itiraz ettiğiniz nokta vardır ya da duyduğunuz ya da çalışmanızda karşınıza çıkan, özellikle Devrim abi, tabii sen anladın bunu. Paylaşırsan sevinirim. Farklı görüş de duyalım ve hangisi daha uygunsa insanlar ona doğru kendini yakın hissedebilir dolayısıyla yani. Devrim abi, bununla ilgili birkaç cümle söyler misin oradan bize? Rica ediyorum.
Tabii burada tabii yine İhsan Eli Açık Hoca Efendi'den paylaşacağım ben. Özetle buradaki kuşların ya da bahsedilen karıncaların o dönemde yaşayan devletlerin birer sembolü olduğunu ve ayetleri de bu bilgiler ışığında anlamamız gerektiğini söylüyor. Aksi halde hiçbir şey anlaşılmayabilir veya karıncalarla, kuşlarla, cinlerle doğrudan konuştuğu sanılan bir peygamber portresi çıkabilir diyor. Şöyle ki Sümer, Akad, Babil, Asur, Hitit ve Mısır devlet ve imparatorluklar eski dünya dinlerinin merkezi Mezopotamya Akdeniz havzasında birer tanrı devletleri idiler. Kur'an'da anlatılan eski çağlara ait peygamberler bu devletler zamanında yaşamışlardır. Bu devletler tanrı anlayışlarında tanrıların arabaları, sembolleri, hayvanları, meclisleri, soyları, oğulları, kızları, nesilleri, temsilcileri olurdu. Yıldız, güneş diski, yedi nokta, şimşek, haç ve pek çok burada sayılan sembollerin devlet armaları ve sembolleri şeklinde kullandığını yazmış. Kral daima bu asalarla dolaşırdı. Ordu birliklerinin bayrak ve flamaları bu simge ve işaretlerle süslenirdi. Örneğin yılan ejderha Babil'deki Marduk ve Nabu ile Asur'daki Aşur simgesiydi. Aslan ejderha, Asur'un İşkur'un boğa, gök tanrısının aslan gibi böyle örnekler vermiş. Sonra da kimi devletlerin bayraklarında günümüze gelmiş. Günümüzde diyor ki bu zayıflasa da devam etmektedir. Fakat anlamlarında diyor kaymalar olmuştur.
Keza ayı deyince Ruslar, horoz deyince Fransızlar, bozkurt deyince bir anlayışa göre Türkler, çekirge deyince Çin akla gelir. Keza Türkiye'de yaşanan hayattan örnek verecek olursak, Kara Kartallar deyince Beşiktaş, Sarı Kanaryalar deyince Fenerbahçe futbol takımları anlaşılır. Bütün bu eski dünya devletlerine ait işaretler bugünkü Birleşmiş Milletler önündeki ülke bayrakları gibi dönemin dünya egemenliğinin Mısır'da olduğu ifade ettiği için dikildiği anlaşılan ve Mısır zamanında Mısır'dan İstanbul'a getirilen Sultanahmet Meydanı'ndaki dikili taşta görmek mümkündür diyor. Yani şu anda Sultanahmet Meydanı'ndaki dikili taşta bu armaları görebiliyormuşuz. Yani özetle bunlardan bahsetmiş.
Dolayısıyla buradan birebir kuşu anlamamız gerektiği sonucuna mı ulaşıyoruz?
Evet, kuşlardan hangi o zaman Finikelilermiş mesela? Finikeliler anlamamız gerektiğini söylüyor.
Ama orada birçok resim var. Kuş var, kartal var, ne var. Onlar bir şeyler temsil ediyor. Mesela Japonlarda ev yaptım mı farklı bir anlam. Başka bir şey yaptım başka bir anlam geliyor.
İşte o zamanki devletlerin abi kendilerine ait sembolleri varmış.
O biliyorum şimdi de var. Bizim Türk devletinin 16 tane devletin flamasında ya da bayraklarında bir takım amblemler var.
Yani tarihsel bilgi şimdi. İşte bütün o zamanki Süleyman Aleyhisselam zamanında yaşayan
Ya tamam da ama buradaki o anlatılan o değil. Ben ona katılmıyorum.
Ama ayet, ayette de apaçık apaçık diyor zaten.
Yani buradaki anlatılan onu demek istemiyorum.
Ey insanlar, bize kuş dili öğretildi ve bize her şey verildi.
işte bunu,
Mustafa Hocam mantığı diyor.
Şüphesiz bu apaçık bir lütuftur dedi.
<clears throat>
Mustafa Hocam diyor ki mantıkla ilgili.
evet.
Mantık diyor beyinde diyor belli bir tarafta şey yapar diyor, düşünürsünüz diyor.
Sembol olsa kuş dili yani.
O mantıkta bulur diyor o dil diyor.
Onu da
Ondan sonra diyor konuşursunuz diyor. Söylersiniz diyor.
o
Sonuçta bir
Hani mantıksız deriz.
da şu diyor yani,
Ne biçim laf ettin mantıksız hani gibi.
selamünaleyküm.
bunu da şöyle bağlıyor İhsan Hoca.
Aleykümselam.
Yani kuş dili öğretildi manasındaki şeyi o adaletli bir hükümdar olarak diplomatik olarak bütün o devletlerde kuş dili derken kuşlardan kim bahsediliyor? Fenikeliler mesela. Bunlarla diplomatik ilişkinin o mantığını çözdüğünü yani ya da öğretildiğini anlatmak istiyor diyor ayet. Allah-u Alem. Yani,
Ama şu var, hani ilerleyen ayetlere baktığımız zaman
Hüdhüd kuşuyla konuşuyor mesela. Hüdhüd kuşuyla konuşuyor mesela orada.
yani ilerleyen ayetler bu
tabi o zamana geldiğince ben yine söze gireceğim yani.
Mesela karıncayla mesela.
Hepsini birden anlattım mı olmaz şimdi o zaman nasıl?
sembollerden ziyade
Mesajlarla var ama orada. Hayvanların verdiği mesajlarla bizi farklı yöne yönlendiriyor Allah.
Ben o ayetlere gelince gireyim ben abi isterseniz.
Değil mi? Peki tamam.
Yani böyle dersi bölmemiş olur.
Dersi burada sıkmayalım ya.
mesela Dediğimiz gibi yani kuşların dilinden ziyade kuşların mantığı öğretili demek daha akıllıca oluyor.
Mantık dili aynı abi. Gerek yok.
Yani şöyle anlamayacağız yani
Mustafa Hoca'nın da dünkü bir top şeyi vardı. Orada mantığı anlattı.
hani kuşun bizzat bizim gibi dillerin konuşmasından ziyade dediğimiz gibi hani hareketlerinden vermek istediği mesajı anlama.
Konuşamaz mı abi?
Abi şimdi şöyle bir şey de yani şu mantığı iyi çözmemiz lazım.
Konuşamaz. Bir dakika. Konuşamaz mı yani?
Abi şimdi şu Neml suresinde Süleyman kıssasındaki şu ayetlerden eğer kuşlardan söz edildiği anlarsak bu ayetleri bir kenara koymamız lazım.
Konuşabilir de Allah her şeyin içine abi ya.
Buradan bizim kuşlarla konuşmuş bir peygamber bize ne anlatabilir? Yani bunu kavramamız lazım.
Dersler çok var abi. Karşımıza çıkacak inşallah da.
Peki onlar da ayetlerine girelim.
Ben senin dediğin kısımda acaba hani ama şöyle de bir durum var. Hani bunun teknik boyutuyla açıklandığında gramer olarak bunun kesinlikle mecazi ya da sembolik anlamlar içermediğini, birebir kendi öz anlamlarını içerdiğini, Arapça bilen ya da Arap olan hiç kimse bu ayetinle göz göze geldiğinde ne mecaz aklına gelir ne sembol aklına gelir deniyor. Tamamen bahsettiği gibi kuş, bahsettiği gibi karınca akla gelir diyor. Yani teknik gramer olarak yani şimdi detaylarını tabii biz burada bilemiyoruz da hani onu da anlatıyor ama üstü kapalı olarak söylemeye çalışıyorum. Bu herkesin özel işte detayına girip kendince öğrenebileceği bilgiler. Çünkü çok uzundur ve teknik bilgiler anlayamayabiliriz. Dolayısıyla hani tamamen bir Arap'ın ya da Arapça hakim olan kişinin baktığında kelimeye ya da orada anlatılana birebir kelimelerin kendisi kendi öz anlamı itibariyle kullanılmış. Onun dediğimiz gibi yani ona bakan herhangi bir mecaz ya da herhangi bir sembolün anlatılmadığını çok bariz görür diye bilgiler var. Dolayısıyla biz ve aynı zamanda şöyle düşünebiliriz. Başkasının bir dilini konuşabilmek ne kadar olağanüstü bir durum ki bugün 7-8 dil bilen insan bile var. Bu ayet olarak Allahu Teala olağanüstü bir şey olarak karşımıza niye çıkarsın? Başka birinin dilini konuşabiliyorsa gibi ya da ilerleyen ayetlerde işte dediği gibi kuştan bahsedilecek, kuşun kafasının koparılmasından bahsedilecek vesaire vesaire.
Abi sözünü kesiyorum affedersin de şeyde İslamoğlu'nun bir şeysi var, videosu var.
Dolayısıyla
Çok şey izledim ben de. Yani diyor ki mesela her zaman eleştirdiğimiz cemaatleri eleştirirken diyor ki bize peygambere örnek almamız Kur'an'da emrediliyor. Ama onların anlattığı peygamber uçuyor. Yani örnek almamız mümkün değil. Hayran kalırız. Onun baktığı açıdan bakıyorum. Şimdi eğer kuşlarla, karıncalarla konuşan bir peygamber anlatılıyor.
ha,
Yani şu ayetleri o zaman bunlar bize bir şey anlatmıyor diyerekten bir kenara koyarsak bir şey kaybetmemiş oluruz.
yok.
Onu demek istiyorum.
Anladım. Ama dediğim gibi ben
Yani çünkü kuşlarla konuşan, karıncalarla konuşan bir peygamber anlatılıyor. Onu aktarıyorum.
Ne mesaj veriyor?
buradan çıkaracağımız ders ne olabilir?
Mesaja bakacağız abi biz.
Ona gelelim o zaman.
Biz ona bakacağız.
Ne ders veriyor? Çok doğru söylüyor Adem. Bize ne ders veriyor?
Yani bu günümüzün tartışması değil aslında.
Bize döner bakarız.
Yani çok eskiye dayanan zaten kişiler, birçok insanın itiraz ettiği ya da böyle düşündüğü şeyler de.
Tabii tabii.
Ama tabii herkes hangi taraftan bakacağına bağlı. Şimdi bu şekilde anlatıldığında bu görüşe katılmayanlar için bu bir şey ifade etmeyecek. Ama öbür Devrim abinin bahsettiği gibi inananlar ya da buna ikna olanlar içinse onların anlattığı karşı tarafa çok bir şey ifade etmeyecek.
Allah Celle Celaluhu Kur'an'da şöyle diyor.
Enteresan bir durum oluyor yani.
O cansız gördüğünüz dağlar zikrediyor diyor. Hadi buyurun.
Hani İsfahani'nin bir açıklaması var mesela bununla ilgili.
Onun
Bir şeyden bir anlam çıkaran kişi için o şeyin dili vardır. Yani konuşma özelliği olmasa dahi o şeyin, eğer ondan anlam çıkarabiliyorsa onun dili vardır. Aynı şekilde tam tersi, eğer ondan bir şeyden anlam çıkaramıyorsa onun konuşma özelliği olsa dahi o dilsizdir aslında diyor senin için. Dolayısıyla hani buradan belki alabileceğimiz ders şu, hepimiz için bize bakan yönü, yani eşyaya ya da varlıklara sadece bir eşya olarak bakma. Onlardan ders almaya çalış. Onlardan öğüt almaya çalış. Hepsi aslında sana bir şey anlatıyor. Eğer sen onun anlattığını anlayabilirsen, ki Süleyman Aleyhisselam da bu zirve noktadaydı. Allah-u Teala'nın verdiği en önemli nimet olarak bahsediyor ayetinde. İlim olarak bunu. Teferruatında da kuşların mantığı öğretildiğine dair kendisi burada bir açıklamada bulunuyor Süleyman Aleyhisselam'ın. Dolayısıyla zaten sen Allah'ın verdiği o ilimle Hazreti Süleyman hikmetle iktidarı birleştirdiğinde karıncayı bile incitmeyecek bir hale geliyor. Dolayısıyla burada eşyaya eğer sen sadece eşya gözüyle bakarsan o sana hiçbir şey anlatmıyor. Hazreti Musa'ya asasının ders verdiği gibi ya da kim diyebiliriz, Hazreti Eyüp'e hastalığının öğüt verdiği gibi, ders verdiği gibi ya da Hazreti İbrahim'e ayın, güneşin, yıldızların ders verdiği gibi onlara sadece ay diye, güneş diye bakma ya da kuş diye bakma. Süleyman bile olsan bir kuştan öğrenebileceğin çok şey var aslında. Mesajını çıkarabiliriz. Bu düşünceye ikna olmuş bir insan gözüyle ben böyle bakıyorum. Yani anladığımız anlamda kuş mantığı, sembol olarak değil de, mecaz olarak değil de kuş mantığı olarak gerçek anlamda kuşların mantığı öğretildiğine inanan birisi olarak da ben böyle bakmaya çalışıyorum.